Ailelerine başsağlığı diliyorum. Başımız sağ olsun. Kürt halkının başı sağ olsun. Büyük bir acı, büyük bir felakettir. Çok ciddi iddialar var. Bu iddiaların kesinlikle araştırılması gerekiyor. Bölgede araştırma yapan, çalışma yürüten STK'ların, ilgili kurumların da bu konuda hazırlamış oldukları raporlar var. Yangının DEDAŞ'ın direk tellerinin yere düşmesiyle başladığını belirtiyorlar. Bunun görgü tanıkları da var. Bunun iyice araştırılması gerekiyor. Çünkü 14 canımızı yitirdik. Hala ağır yaralı olan arkadaşlarımız, canlarımız hastanede var. Umarım sayı artmaz. Sabotaj mı dersiniz, DEDAŞ'ın direkleri mi dersiniz? Bunların araştırılması gerekiyor. İvedilikle. Haraç almasını bilen, elektriği kapatan ama 40-50 yıldır inşa etmeyen, onarmayan, halkımızın defalarca uyarılarına hala odun direkleri bu bölgede kullanan DEDAŞ bence bu cinayetlerin sorumlularından birisidir. Bunun araştırılması gerekiyor. İkincisi olarak bir an önce buranın afet bölgesi ilan edilmesi gerekiyor. Yüzlerce hayvan, hektar işte buğday tarlaları, ekili arazi zarar gördü. 14 canımız yaşamını yitirdi. Milyonlarca lira zarar ortaya çıktı. Bir an önce buranın afet bölgesi ilan edilmesi gerekiyor ve buradaki zarar gören halkımızın zararlarının da tazmin edilmesi gerekiyor. Sonrası da başkanımız söyledi. Yangın çıktığı ilk saatten beri başta Mardin Büyükşehir Belediye Eş Başkanlarımız, Amed Büyükşehir Belediye Eş Başkanlarımız, Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanlarımız ve ilçe belediyelerimiz anında burada gelmiştir. Halkımız da dayanışma içerisinde olmuştur. Araçları gereçleriyle birlikte yangın söndürme çalışmalarına katılmıştır. Ama yine bildiğiniz gibi saray medyası konuyu çarpıtmayla uğraşıyor. Helikopter iki tane Kürt gencini tespit ettiği zaman F-16'lar kalkıyor. Onlarca helikopter kalkıyor. Burada saatlerce arazi yanıyor. İçerisinde canlar yanıyor, insanlarımız yanıyor ama maalesef helikopter gelmedi. Bu meselenin de bence Türkiye kamuoyu tarafından iyi izlenmesi, iyi bilinmesi, iyi görülmesi gerekiyor. Söz veriyoruz. Bu meselenin kesinlikle peşini bırakmayacağız. Halkımızın acısının yanında olacağız. Birlikte dayanışacağız, birlikte paylaşacağız. Halkımızın yaralarını hep birlikte sarmaya çalışacağız diyorum. Ben de tekrar başsağlığı dileklerimi iletiyor. Acınızı paylaştığımı belirtmek istiyorum.